Herkese selamlar arkadaşlar, ben Volkan. Bugün size daha önceden hazırladığım fakat bir türlü videosunu çekemediğim Betistuta Boyz sayfasının arşivini paylaşacağım. Excel'in orijinali YouTube'da Mehmet Batuk isimli bir kullanıcıya ait sayfası bu. YouTube hesabı bu. Buradan dolanırken, bakınırken gördüm. Herkese açık olarak paylaşmış. Excel'i indirdim. Kontrol ettiğimde, Excel'i indirdiğimde bu Excel, orijinal Excel bu. Böyle bir Excel'le karşılaştım. İçerisine baktığımda e, kontrol edelim. yetmiş iki bin tane maç var arkadaşlar bu Excel'de. En son yirmi üç sıfır iki iki bin on dokuz tarihinde güncellenmiş ve o günden bugüne kadar güncellenmemiş. Biraz e, Excel'i kurcaladım. Güzel bir Excel. E, Betistuta'nın zaten herkes biliyor Betistuta'yı. Güzel bir algoritması var. Güzel tahminler yapıyor. Bunun da arşivini tutunca güzel şeyler ortaya çıkmış. Aradaki e, boşluk bir yıllık, bir yıldan fazla, iki bin on dokuz, iki yıllık bir boşluk var arada. Ben bu boşluğu buldum. Tamamladım ve arşiv yüz yetmiş altı bine geldi arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşacağım. Facebook grubumuzdan ücretsiz olarak paylaşacağım. Öncelikle Mehmet Bey'e teşekkür edelim. Böyle bir Excel yapmış, paylaşmış. Biz de analiz yapılması adına bir kolaylıklar ekledik. Biliyorsunuz benim kendi tarzımda bir arşivim ve makrolarım var. Daha kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde analiz yapabiliyoruz. Bunu göstereceğim size. Öncelikli olarak Excel'i, bu Excel'in videosu Mehmet Bey burada üç dakikalık bir tanıtım yapmış. Burada detaylı olarak izleyebilirsiniz. Ben hemen bu sayfayı kapatayım, bizi fazla engellemesin. Öncelikli olarak arkadaşlar kısaca e, orijinal Excel'den bahsedeceğim. Nasıl maç çekilir, nasıl bülten çekilir, nasıl arşive maç eklenir bunu göstereceğim. Şurada e, tarih sayfası var. Buraya tıklayınca tarihler açılıyor. Bugünün tarihini seçelim. Ay, ayın yirmi ikisi. Buraya basarsak arkadaşlar e, hemen şuraya inelim. En sona eklemeye başlayacak. Ekleye ekleye gidecek. Bu da uzun bir iş. Arada yetmiş bin satır var. Ben farklı bir arşiv dosyası hazırladım. Önce şurayı bir temizleyelim. Temizliğe basınca bütün arşivi sildi. Bugünün tarihini seçtik.
Rapora bastığımızda Betistuta'nın Boys sayfasındaki bugüne ait maçları çekecek. Fazla bir maç yok. Yaklaşık bir iki üç dakika sürecek. Şu an çekmeye başladı, görüyorsunuz. Hemen ben burada kesiyorum. üç dakika sonra, üç dört dakika sonra çektikten sonra devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bülteni çektik. Tamam'a basıyoruz. Burada hemen e, hızlıca size bahsedeyim. Şurada iddaa seçeneği var. Siz hangi bülteni analiz yapmak istiyorsanız tüm bülten, yani iddiada olmayan maçlar boşluk olarak görünüyor. İddiada olan maçlar iddaa kodu var. Ben iddiada olan maçları tercih ediyorum. Ne yapıyorum? Filtreden boş olanları çıkarıyorum. İddiada olan maçları aldım. Oynanmamış maçları, maçları analiz edeceğiz. Oynanmamış maçları analiz edebilmemiz için şurada yani skor olmayan boş olanları seçiyoruz. Hemen buradan ilk yarıdan da boş olanları seçtik. Elimizde bu maçlar kaldı. Seçtik şöyle komple arkadaşlar. Bu orijinal bülten çeken Excel. Şimdi ne yapıyoruz? Benim oluşturduğum arşiv sayfasına gidiyoruz. Açalım. Evet diyelim. Bir hata verdi. Ne hatası? Muhtemelen bir önceki Excel'i kapatırken bir sorun oluştu onunla ilgili. Açıyoruz. Bu ikisini de paylaşacağım arkadaşlar. Buradan bülteni çektiniz. Daha sonra diğer taraftan analiz yapacaksınız. Ee, benim hazırladığım Excel sayfası, arşiv sayfası bu şekilde. Ben buraya e, ilk yarı maç sonucu alt üst seçenekleri ekledim. Maç nasıl bitmiş birden bir, sıfırdan bir bunları ekledim. Ve şu bölüm gördüğünüz gibi otuz küsür tane makro var. Makro ekledim nasıl analiz yapılır diye. Öncelikli olarak e, tekrar orijinal sayfamıza gelelim. Bültene maç ekleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl analiz yapacağımızı gösteriyorum. Daha sonra sonuç çekmeyi göstereceğim. Analiz yapmak istediğimiz bülteni çektik. Arşiv Excel'ini açtık. Bülten Volkan var. Bülten Volkan da B iki hücresine, yani siz nereye yapıştırmak istiyorsunuz? Şurada istediğiniz bir yere yapıştırabilirsiniz. Şu sayılar bu sayılar karşısında olacak şekilde buraları silmeyin. Yapıştır dedik. on dört tane maç almış. Şu fazlalıkları silelim, eski bülten. Şu an analiz yapabileceğimiz on dört tane maç var. En son maç yirmi üç on beşte. Hemen bir tane analiz yapalım hızlı hızlı. Analizden önce eski e, bir orijinal Excel'i kapatalım. Bize rahatsızlık vermesin. Yavaşlatmasın bizi. Hangi maçı analiz yapalım? Buradan bir maç seçelim. Nereyi seçelim?
Pisa maçı var burada. Virtus Entella Pisa maçı. Hemen bakalım kaç numaradaymış. on üç numarada. Rastgele bir maç. Buraya on üç yazarsanız direkt orası gelir. Ee, buradan hareket ettirebilirsiniz. Siz nasıl isterseniz. Tuş da ekledim. Arkadaşlar ben burada e, bütün seçeneklere makro ekledim. Siz de deneyerek bulabilirsiniz. Alt üst olarak benim kullandığım güzel bir e, bulduğum güzel bir filtre var. Ne var? Şuradan başlıyoruz. E, sıfır buçuğa bastım. Burası maç sonu. sıfır buçuk üst, bir buçuk üst, iki buçuk, üç buçuk, dört buçuk, beş buçuğa doğru gidiyor böyle. Bastım. E, on altı bin tane maç buldu. Hemen bir buçuğa basalım. bin üç yüze düşürdü maç sayısını. Devam edeceğiz. Bu arada hem video hem kayıt hem de Excel makrolu biraz kas, kasıyor bilgisayarı. Hemen iki buçuğa baktık. Burayı fazla uzun tutmayacağım. Sizi sıkmak istemiyorum videoda. Takıldığınız yerde açıp bakarsanız nasıl analiz yapıyor, hem makrolar çalışıyor mu diye. Çalışıyor, ben bayağıdır test ediyorum bunu. Ayrıca arkadaşlar bu Excel'i daha önce paylaşacaktım. Bir aydır hazır Excel bekliyor fakat videosunu çekemediğim için paylaşamadım bu sebepten dolayı. yüz dokuz tane sonuç çıktı. üç buçuğa da bakalım. sıfır buçuk, bir buçuk, iki buçuk, üç buçuğu da analiz ediyoruz. on bir tane sonuç çıkacak. Yani daha önce bu şekilde oynanmış on bir tane maç bulacak. Bize bakalım ne çıkacak. on bir maçın dokuz tanesi bir buçuk üst, yarısı iki buçuk üst. K G var yok, iki üç gol, iki bitmiş, bir bitmiş, sıfır bitmiyor arkadaşlar. iki tane sıfır var. En az iki gol çıkar. Yani bu maça bir buçuk üst oynayabilirsiniz. Günde üç dört tane bir buçuk üst maç arayan arkadaşlar var. Bu Excel biçilmiş kaftan onlar için. Güzel. E, sadece şuradan çıkardık. Burayı deneyebilirsiniz. Başka bir yeri deneyebilirsiniz. Deneyelim hemen. Bir filtre daha yapalım. Daha sonra e, bültene arşive maç eklemeyi göstereceğim. Bültene maç eklemeyi gösterdim. Maç sonu yüzdeleri, ilk yarı yüzdeleri. E, ben buraya maç sonuna ve ilk, ilk yarıya tek makro ekledim. Ayrıca çift makrolar, e, tek, tekerli makrolar da var. Şu i'ye basarsanız arkadaşlar ilk yarı bir sıfır iki komple size analiz yapacak. Bakalım maç bulacak mı?
Biraz kastı. Ee, seksen tane maç buldu arkadaşlar. kırk üç, yirmi altı, otuz seçiş şeklinde seksen tane maç buldu. Ne yapabiliriz? seksen tane maç buldu. Maç sonuna bakalım. Maç sonunda da e, taraflar birbirine çok yakın. Maç sonu sıfır yüzdesine bakalım. İlk yarıyı full seçtik. Bir de e, maç sonu sıfır yüzdesini seçelim. on üç tane maç bulacak bize. Bunu da şu an e, doğaçlama olarak gidiyorum arkadaşlar. Bakalım. Yani burada da bir buçuk üst çok net çıktı. İlk yarı bir buçuk alt yüzde yüz çıktı. bir buçuk üstte yüzde doksan beş, yüzde doksan sekizlerde çıktı. Gol bahsinde de baktığımızda bir buçuk üst çıkmıştı. Yani bu, bu maçın bir buçuk üst gelmesi gerekiyor arşive göre. E bu, bu yüzde yüz değil tabi arkadaşlar. Hani bu maç bir buçuk üst, evi arabayı satıp bu maça basalım. Öyle bir dünya yok. E, ne, hangi maçlar nelerden yatıyor siz daha iyi biliyorsunuz. Eğer öyle olsaydı herkes zengin olurdu. Bu bize e, analizimizde güzel bir fikir verdi. E, Pisa maçına bir buçuk üst seçeneği rastgele aramaktansa en azından bir yere dayanarak e, arşive bakarak bir alt üst tahmininde bulunabiliriz ki ben grupta sizinle paylaşıyorum sürekli. Bunlardan paylaşıyorum. Bu şekilde bulduklarımı paylaşıyorum. yüzde seksen beş, yüzde doksanlar civarında da tutuyor paylaşımlarım. Takip ediyorsunuz zaten siz de, teşekkürler. Filtre bu şekilde arkadaşlar. Maç sonu alt üstlere bakın. İlk yarılara bakın. Burada ilk yarı, ikinci yarı seçenekleri var. otuz tane kombinasyon var. Hepsini deneyebilirsiniz. Ben şimdi size arşive nasıl maç ekleyeceğimizi göstereceğim. Filtrelerimizi boşa çıkaralım. Boşa çıktı. Şurayı bir kapatalım, kaydetmeyelim, zaman kaybetmeyelim. Orijinal Excel'i açıyoruz. Bülteni çektiğimiz Excel'i. Filtreleri temizleyelim. Mesela e, arşive maç ekleyeceğiz. Sonuçları ekleyeceğiz arkadaşlar. Dünün sonuçlarını nasıl e, nasıl çekeceğiz? Şurada tarih Şöyle. Tarihe tıkladık. Bugün ayın yirmi ikisi. Biz yirmi birin sonucunu çekeceğiz. yirmi biri seçtik. Rapor dediğimizde bir önceki günün, yani seçtiğimiz tarihin günün tüm oynanmış maçlarını bize bu şekilde getirecek. Buradan tutacağız. Ee, arşiv sayfasına atacağız. Hemen bunlar dünkü maçlarmış gibi yorumlayalım. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Şuradan filtrelerimizi yapalım. Yani sadece sonuç olanları alalım. Buraya bakalım. Boş olanlar gelmesin. Ben e, arşivi komple yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra arşivde detaylandırmak istersem alırım. Yani e, burada diğer iddiada olmayan maçları ve iddiada olan maçları komple alıyorum. Burada bugünün maçlarının sonuçları var. Bunları arşive taşıyacağız. Arşive taşımayı gösteriyorum size. E, A iki hücresinden seçtim, tuttum. Komple e, bütün sonuçları seçtim, kopyaladım. Arşiv dosyamı açıyorum. Bu da e, kırk küsür megabaytlık bir dosya. yüz yetmiş bin tane maç var. Orta segment bilgisayarlar arkadaşlar rahat çalıştırıyor fakat düşük bir bilgisayarınız varsa sizi zorlayacaktır maalesef. İşlemciniz, işlemcinizin termal macununu yenileyin. Eğer bu tarz durumlarda bilgisayarınız yavaşlıyorsa işlemcilerin termal macunu yıllarca yenilenmemiş oluyor. Yenilemeniz gerekir. Arşive nasıl maç ekliyoruz? Son e, boş satıra, sütuna geldik. A sütunundaki ilk, e, en sondaki ilk boş hücreyi seçtik arkadaşlar. Bir öncekini kopyalamıştık. Yapıştır diyoruz. Daha sonra şuradaki renklendirmelerdeki son satırı seçip aynı gösterdiğim gibi maça kadar sürüklüyoruz, bırakıyoruz. Maçın alt mı üst mü bittiğini e, bu size gösteriyor. Burada da ilginç bir istatistik olmuş. Neredir bu? Bugünün maçları bunlar. Şuradaki bir, iki, üç, dört, beş maçta alt bitmiş arkadaşlar. sıfır bir gol bitmiş. Yani İsveç Ligi falan var. İyi ki de gördüğünüz gibi ters bitmiş. Çok ters yani bu kadar maçın alt bitmesi. İddiada oluyor arkadaşlar. Pandemi sürecinde çok garip sonuçlar çıkıyor. Fazla yüklü girmeyin. Kasanızı katlayarak gitmeye çalışın. Yani iddiadan aldığınızı iddiaya tekrar verin. Nasıl verin? Örnek veriyorum, bir kasanız var, bütçeniz var. elli lira, yüz lira, yirmi lira neyse.
Üçer beşer atın, iki oran atın, üç maç dört maç olsun, fazla olmasın. Büyük oranları kovalamak yılda bir defa, iki yılda bir defa denk gelir. Bu da şans işi. Biz arada bir yapıyoruz bunu. Ee, sizinle de paylaşıyoruz. Denk gelir belki, belki gelmez. Denemeye devam ediyoruz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, iki dosyayı da sizinle paylaşacağım. Anlatıp da e, es geç, anlatmayıp es geçtiğim bir şey varsa sorabilirsiniz. Şuraya bir de link ekleyeceğim. Bu video çıkacak. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi günler diliyorum.